Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre 2 Mayıs 2021 tarihinde Burdur'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4.1 açıklanırken depremin ise yerin 15 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. Yapılan açıklamalarda Burdur Düğer'e 1 kilometre, Karaçal'a 4,5 kilometre, Aşağı Müslümlere 5 kilometre, Yarıköy'e 6 kilometre, Hacılar'a 7 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda depremin ayrıca Antalya merkeze de 94 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği dile getirildiği yapılan açıklamalara göre. Buradan Burdur'a hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.